Tarih bin beş yüz on üç, Gelibolu. Büyük OsmanlıAmirali Piri Reis, parşömen üzerine mürekkeple bir dünya haritası çiziyor. Ama bu daha önce gördüklerinizden çok farklı. Bu sıradan bir harita değil. Bu yüzyıllardır çözülemeyen, aklın sınırlarını zorlayan bir sır perdesi. Haritaya ilk baktığınızda Amerika kıyılarını görüyorsunuz. Ne var ki bunda diyeceksiniz. Şu var, Kristof Kolomb Amerika'yı bu haritadan sadece yirmi bir yıl önce keşfetti. Piri Reis ise hayatı boyunca Amerika'ya hiç gitmedi. Peki, o zamanlar kimsenin tam olarak bilmediği bir kıtanın kıyı şeridini bu kadar inanılmaz bir doğrulukla nasıl çizebildi? Bu sorunun cevabı bile yeterince şaşırtıcıyken haritanın derinliklerine indikçe gizem daha da büyüyor. Haritanın en güney ucuna bakalım. Orada bir kara parçası var, Antarktika. Ama durun bir dakika. Antarktika'nın keşfedilmesine daha yaklaşık üç yüz yıl var. bin sekiz yüz yirmilerde ancak varlığı resmi olarak kanıtlanacak bir kıtayı Piri Reis bin beş yüz on üç yılında nasıl bilebiliyordu? İşte asıl akıl almaz nokta şimdi geliyor. Haritada gösterilen Antarktika buzlarla kaplı değil. Sanki kıtanın binlerce yıl önceki, buzullarla örtülmeden önceki hali resmedilmiş. Bilim insanlarına göre Antarktika'nın buzulsuz son hali yaklaşık altı bin yıl önceydi. Piri Reis altı bin yıl önceki bir coğrafyayı nasıl görebildi? Bu esrarengiz harita tamamlandığında Piri Reis onu dönemin padişahı Yavuz Sultan Selim'e sunar. Padişahın şaşkınlığı yüzünden okunuyordur. Piri Reis bu eseri nasıl yarattığını şöyle açıklar. Sultanım, bu haritayı yaklaşık yirmi farklı haritayı birleştirerek oluşturdum. Bu kaynakların bazıları Büyük İskender döneminden kalma, bazıları ise ondan bile daha eski. Padişahın merakı daha da artar. Daha eski mi? Ne kadar eski? Piri Reis'in cevabı ise tarihe geçecek niteliktedir. Belki de insanlık tarihinin bilinen başlangıcından bile eski sultanım. Bu akıl almaz eser tam dört yüz yıl boyunca Topkapı Sarayı'nın tozlu raflarında kimsenin dikkatini çekmeden kaderine terk edilir. Sarayda yapılan bir envanter çalışması sırasında bu parşömen parçası bulunur. Haritayı inceleyen Amerikalı tarihçi Paul Kahle gördükleri karşısında şok olur. Bu nasıl mümkün olabilir diye düşünür. on altıncı yüzyılın başında yaşayan bir denizci henüz keşfedilmemiş bir kıtayı hem de buzlar altındaki haliyle nasıl bilebilirdi? Harita modern bilimin en gelişmiş yöntemleriyle incelenmeye başlanır. Sonuçlar inanılmazdır. Antarktika'nın buzullar altındaki kıyı şeridi modern sismik sondajlarla elde edilen verilerle yüzde yüz örtüşmektedir. Bu sıradan bir tesadüf olamazdı. bin dokuz yüz altmış yılında konu Amerikan Hava Kuvvetleri'nin bile ilgisini çeker. Yaptıkları kapsamlı incelemelerin sonunda vardıkları sonuç şudur. Bu haritanın özellikle Antarktika kısmının çizilebilmesi için havadan, yani bir nevi uydu teknolojisiyle ölçüm yapılması gerekir. Ve bin beş yüz on üç yılında böyle bir teknolojinin varlığı imkansızdır.
Peki, bu imkansız nasıl başarıldı? Bilim dünyası teoriler üretmeye başlar. Belki de Piri Reis'in kullandığı o çok eski haritalar bizden önceki kayıp bir medeniyetin mirasıydı. Belki de binlerce yıl önce Atlantis ya da Mu gibi efsanevi kıtalarda yaşayan, teknolojik olarak çok ileri bir uygarlık tüm dünyanın haritasını çıkarmıştı. Sonra büyük bir felaketle yok oldular ve geriye sadece bu haritalar gibi birkaç iz kaldı. Piri Reis'in haritanın kenarına düştüğü notlar bu teoriyi daha da güçlendiriyor. Bu haritayı derlerken İskenderiye Kütüphanesi'ndeki eski haritalardan faydalandım. Bazıları milattan önce dördüncü yüzyıla, Fenikelilere, Mısırlılara aitti diyor. Ama burada bir başka gizem daha karşımıza çıkıyor. Tarihin en büyük bilgi hazinesi olan İskenderiye Kütüphanesi, milattan sonra kırk sekiz yılında çıkan büyük bir yangınla kül olmuştu. İçindeki paha biçilmez eserler sonsuza dek kaybolmuştu. Öyleyse Piri Reis, yandıktan tam bin beş yüz yıl sonra o kütüphanedeki haritalara nasıl ulaştı? Bu haritaların kopyaları bir şekilde kurtarılıp gizlice saklanmış mıydı? Gizemler bitmiyor. Haritaya daha dikkatli bakınca Atlantik Okyanusu'nun ortasında bugün var olmayan bazı kara parçaları, yani kayıp adalar görülüyor. Piri Reis bunları hayal gücünden mi eklemişti? Yoksa binlerce yıl önce okyanus seviyesi daha düşükken gerçekten de o bölgelerde karalar var mıydı? Ve en büyük sırlardan biri, Piri Reis bin beş yüz yirmili yıllarda ikinci bir dünya haritası daha çizdi. Ancak bu ikinci harita bugün kayıp. Osmanlı arşivlerinde, Topkapı Sarayı'nda hiçbir yerde yok. Nerede bu harita? Kim aldı? Yoksa hala bir yerlerde keşfedilmeyi mi bekliyor? Efsanelere göre bu ikinci harita ilk haritadan bile daha şaşırtıcı bilgiler içeriyordu. Pasifik Okyanusu'nun tamamı, Yeni Zelanda ve Avustralya gibi kara parçaları. Ama bu yerlerin Avrupalılar tarafından keşfedilmesine daha yüz yıldan fazla vardı. Piri Reis yine herkesten bir asır önce dünyanın öbür ucunu nasıl bilebilirdi? Piri Reis'in sonu trajik oldu. Yaşlı bir amiralken Yemen'deki başarısız bir seferden sorumlu tutularak idam edildi. Resmi sebep buydu. Ama ya asıl suç başka bir şeyse? Ya çok fazla şey bildiği için, haritalarında insanlığın henüz hazır olmadığı sırları barındırdığı için ortadan kaldırıldıysa? İdama götürülürken ona ikinci haritayı nereye sakladın diye sorulduğu rivayet edilir. Piri Reis'in cevabı ise yine gizemli bir gülümsemeyle olur. Denizlerin derinliklerinde zamanı gelince o kendini buldurur. Bugün ilk haritanın günümüze ulaşabilen parçası İstanbul Topkapı Sarayı Müzesi'nde sergileniyor. Ama evet, o harita tam değil. Sadece bir yarısı elimizde. Diğer yarısı nerede? Bilmiyoruz. İkinci harita ise tamamen bir sır. Belki bir arşivin en dibinde, belki özel bir koleksiyoncunun kasasında, belki de Piri Reis'in dediği gibi batık bir geminin içinde denizin dibinde yatıyor. Bazı araştırmacılar Piri Reis'in gelecekten gelen bir bilgiye, hatta bir ZamanYolcusu olduğuna inanacak kadar ileri gidiyor. Bilim insanları ise daha temkinli.
Onlara göre Piri Reis sadece unutulmuş, kayıp medeniyetlerin bilgisini yeniden keşfeden bir dahiydi. Ama bu da bizi aynı temel soruya geri getiriyor. Kimdi bu kayıp medeniyetler? Efsanevi Atlantis halkı mı? On binlerce yıl önce yaşamış, bizden bile ileri teknolojiye sahip insanlar mı? Yoksa aklımıza hiç gelmeyen bambaşka bir açıklama mı var? Piri Reis'in son sözleri olduğu söylenen cümle tüm bu gizemi özetliyor. Denizler her zaman sır saklar. Ben sadece bir tanesini bulabildim. Bugün bile o haritaya bakan herkes aynı şaşkınlığı yaşıyor. beş yüz yıl önce çizilmiş ama modern uydu görüntüleriyle birebir örtüşen bir eser. Nasıl? Bu sorunun cevabı hala tarihin derinliklerinde gizli. Belki bir gün o kayıp ikinci harita bulunur. Ve belki o zaman sadece dünyanın değil, insanlık tarihinin de gizli kalmış gerçekleri ortaya çıkar. Unutmayın, bazı haritalar sadece yerleri değil, zamanın kendisini de gösterir. Bu gizemli yolculuk hoşunuza gittiyse daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.